Ey beni yaratan yaratıcım. Ey beni terbiye eden Rabbim. Ey rızkımı veren razıkım. Ve ey beni bu şekil ve surette var eden musabbirim. Ey ibadetlerimi yalnız kendisine takdim ettiğim ilahım. Güzel isimlerinin hürmetine, ismi azamın hürmetine, Furkan-ı Hakim'in hürmetine, Habibi Ekrem'in hürmetine, kelamı kadimin hürmetine, arş azamın hürmetine, milyonlar kul hüvallahu ehad hürmetine senden talep ediyorum. Bana merhamet et. Ey Allah, ey Rahman, ey Hannan, ey Mennan, ey Deyyan. Beni bağışla. Ey Gaffar, ey Settar, ey Tevvab, ey Vehhab. Beni affet, ey Vedud, ey Rauf, ey Afu, ey Gafud. Bana lütufta bulun, ey Latif, ey Habir, ey Semi'a, ey Basir. Günahlarımı sil, ey Halim, ey Alim, ey Kerim, ey Rahim. Bizi yolun doğrusuna ilet, ey Rab. Ey Səməd, ey Xədi, fəzlinə bana cömertlik